Formasyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugünkü formasyonumuz flama formasyonu. Nasıl peki bu flama formasyonu? Nedir bu flama formasyonu? Aslında üçgen formasyonuna oldukça benzer. Hatta pek ayıramayabiliriz zaman zaman. Ayırmanın yolu da şöyle. Şöyle aslında flamanın bir direği var. Şurada gördüğümüz gibi bir direği olmalı. Ya da şuradaki gibi. Aşağıdan yukarı. Yani bayrak formasyonuna benziyor ancak fiyat hareketleri arada sıkışmalı. Yani şöyle bir alçalan direnç ve yükselen diplerimiz olmalı. Yani yükselen bir desteğimiz olmalı. Aynı şekilde burada da düşen formasyonu da bu şekilde. Peki neye göre düşüyor, neye göre yükseliyor? Eğer fiyat yukarıdan gelip, yani yukarıdan aşağı gelip burada sıkışıyorsa genelde bir düşüş. Eğer ki aşağıdan gelip bu üçgenin içine sıkışıyorsa da yükseliş beklentisi vardır. Simetrik üçgene oldukça benzer bir yapısı vardır. Ancak bazen biraz daha böyle uzun bir üçgen olabilir. Buna da dikkat etmekte fayda var. Peki birkaç örnek bakalım sizlerle beraber. Şuradan elime kaydırıcıyı alayım. Evet. Şimdi ilk örneğimiz şurada. Hatta ben onu çizmişim bile yanlışlıkla. Hemen kapatıyorum onu da. Şunu kapadım. Şunu da kapadım. Ve şunu da kapadım. Büyütüyorum, büyütüyorum. Biraz daha nerede? Heh, şurada. Yaklaştırıyorum. Tabi bunu ben gene bir günlükte bakıyorum. Ancak 4 saatlik baktığımız vakit daha detaylı olacaktır. Bakın. Şöyle bir flamamız var bizim. Burada altına çok hafif kaymış, geri dönmüş. Olabiliyor bazen yani teknik analiz mesela küçük böyle şeyler yaşıyor, istisnalar yaşıyor. Mesela böyle bir üçgenimiz var diyelim. Hop böyle bir altına sarkıyor. Sonra burada devam ediyor. O zaman bu göz ardı edilebilir. Veya bir toba olsun. Toba da gidiyor. Bu böyle fiyat harekette böyle yapıyor. Sonra geri dönüyor falan. Bunlar olabilecek şeyler. Temel analizde, formasyonlarda özellikle. Ancak burada gayet güzel çalışan bir flama görebiliyoruz. Bakın şimdi. Fiyat şöyle, bunu da hemen şuraya alalım. Şunu sarı yapalım. Daha iyi görün. Yaptım sarı, aynen. Şimdi aşağıdan yukarı gelmiş ve burada sıkışmaya başlamış. Burada küçük bir dışarı çıkmış. Sonra tekrardan tekrar sıkışıp burada retestini yapıp uçmuş. Peki neye göre uçmuş? Bakın. Buradaki bayrağı alıyoruz. Kırıldığı yere koyuyoruz ve pardon, yanlış yere koyduk. Onu da bir silelim hemen. Bayrağın direğini aldım ve şuraya koyuyorum ve yükselişi az çok görebiliyorum. Bir başka örnek. Bakın şurada. Burada biraz daha değişik bir flama var gördüğünüz gibi.
Şöyle daha büyütmem lazım. Aynen. Gene 4 saatlik baktığınızda daha ayrıntılı olacaktır. Hatta aslında bu bir yükselen üçgene benziyor. Bakın. Burada da hemen kısa bir yükseliş üçgen formasyonu varmış. Bunu da göstermiş olalım. Aşağıdan gelmiş. Yukarı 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 ve yukarı gitmiş. Evet. Bizim konumuz tabii ki de yükselen üçgen değil. Olsun. Ona da bir örnek vermiş olduk. Bir şey olmaz. Flamalara devam edelim ve bakın başka flamalara geldik burada. Mesela bir düşen flama. Düşüş gelmiş flamanın altından. Şöyle bir saniye. Elime çizgimi aldım. Ve bakın. Şurada biraz daha aşağıdan gelmiş. Fiyat gördüğünüz gibi buradan geliyor. Arada sıkışıyor ve aşağı yönlü kırılıyor. Şurada kırılış aslında bu direğin yüksekliği kadarlık bir düşüş. Bir başka flama gene bir düşüş söz konusu gördüğünüz gibi. Şuradan hemen gene çizgimi alıyorum. Şurada küçük flamamı yani üçgenimi çiziyorum. Ve bakın fiyat yukarıdan geliyor. Arada sıkışıyor ve aşağı düşüş gerçekleşiyor. İşte flama formasyonu da aklımızda bulunması gereken güzel bir formasyondu. Şuradan da size bazı görsellerini göstermek istiyorum. Mesela böyle flamalar olabilir. Şöyle olabilir. Şöyle olabilir. Şurada gördüğünüz gibi daha güzel bir görsel var. Şurada da aynı şekilde. İşte bu flama formasyonları da üçgenlerle beraber aklımızda kalması gereken önemli bir formasyondu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.